Başlayalım. İlk düellomuzda kırmızı takımdan Büşra ve mavi takımdan Dilşah karşı karşıya gelecek. Ben ilk olarak sahneye Büşra'yı davet ediyorum.
Orkestra şefi olmuş.
Merhaba.
Bitti mi bitmedi mi bilemiyorum. Ben de korku korku
Bitti, evet.
Bir uykum geldi kız.
geliyorum.
Bir uykum geldi müzikten.
Efendim?
Selin klasik müziği çok severdi o yüzden
Çok, çok.
Öyle mi?
Hüsren de evet.
Evet, annem beni öyle büyüttü.
Gerçekten.
Doğurdu, klasik müziğin içine saldı.
Siz yani seviyor olabilirsiniz ya öyle. İyi, kulağa güzel gelen her müzik bence güzeldir.
Seviyorum da.
Peki Büşra'cığım nereye festivale gidiyorsun?
Evet. Klasik Müzik Festivali'ne.
Klasik.
Evet, bugün orkestra şefi gibiyim.
Nerede?
Türkiye'de bir yerde.
Türkiye'de bir yerde. Peki nerede olsun?
Bodrum.
İstanbul'da olsun o zaman.
Gümüşlük.
Öyle bir şey düşündün, sen düşündün ya aslında.
Ankara'da olsun. Ankara'da, İstanbul.
Öyle bir festival var mı Türkiye'de?
Var.
Nerede var?
Bodrum, İstanbul, Gümüşlük.
Gümüşlük'te varmış.
Gümüşlük'te oluyor.
Gümüşlük'te varmış Raşit Bey. Peki yorumlara başlayabiliriz. Dilerseniz Raşit Bey sizinle başlayalım.
Tamam. Çok güzel taşıdın smokini. Frak fikri çok güzel olmuş. Bence her kadın bu arada gardırobunda bir smokin olmalı.
Doğru.
Yani iyi kesim, iyi bir kumaşla özellikle size özel dikilen bir smokin olsa hani iyi bir terzinin elinden çıkma şahane olur yani. Sen de çok güzel taşıdın.
<laughs> Teşekkür ederim.
Yani çok beğendim. Bu başındaki aksesuarı daha böyle şey gibi olmuş böyle.
Şövalye.
Heh, şövalye.
Ben değil, evet.
Evet, biraz değişik bir şey
Filmlerden mi kaldı aklımda?
Evet.
Benim de filmlerden kaldı
yapalım dedik. <laughs>
Evet.
aklımda. Neden öyle bir şey tercih ettin?
Şimdi bunu gördüm. Biraz yani çok düz olmasın dedim. Böyle bir şey yapayım dedim.
Güzel olmuş. O sizin başka nerede kullanabilirdin acaba onu düşünüyorum.
Değişik.
Böyle evet ya acaba kuşağında kullansan fazla mı olur diye şu an düşünüyorum.
Bunu?
Hani çok ya da ayakkabıda böyle çok tek kaldı o çünkü o sim güzel yani aslında düşüncen çok güzel ama
Belki ayakkabı da olabilirdi.
Hı hı.
çok tek kaldığını düşünüyorum.
Veya bir mendil olabilir miydi böyle mendil?
Sanki o ya da mendil de olabilirdi mesela.
Evet, o da olabilirdi.
Hani bir tane daha böyle bir yerde istiyordu onun.
Tamam.
Devamlılık istiyordu yani. Ama onun için bence gayet güzel.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Ben de çok beğendim. Çok tatlı buldum. Hani onun iki böyle bir parça gibi şimdi Raşit söyleyince kafam iyicene karıştı kendisi bana söyleyince. Smokin çok yakışmış. Bu arada onu söyleyeyim.
Teşekkür ederim.
Gerçekten çok yakışmış. Kırmızı rujun iyi ki kırmızı ruj sürdün. Makyajının abartı olması gerçekten çok mantıklı olmuş. İyi bir seçim yapmışsın. Çünkü buna farklı bir makyaj yapsaydın hiç asla çöp olurdu gerçekten. Bu kıyafette makyaj çok önemli.
Evet.
Başındaki dediğim gibi ilk başta Raşit Bey'in ben de şövalye gibi şey yaptım ama şimdi gözüm alışınca gayet şık buldum. Rakibini de görmek istiyorum. Ondan sonra puanlamak istiyorum. Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.
Rica ederim.
Bu benim seni total olarak en az Büşra olarak gördüğüm ve en az sevdiğim kombin oldu.
Aa.
Frak fikri evet. Orkestra şefi fikri olmasını tamam sevdim. Daha önce bu podyumda deneyen arkadaşlarımız da olmuştu biliyorsun.
Evet.
Fakat ben bugün olduramadım Büşra'ya. Beni biliyorsun sen yaptın mı hani bazen şiir gibi akmış gitmiş falan derim ama ben anlayamadım öyle diyelim bugün yaptığını.
Okey, tamam.
Tamam.
Teşekkürler.
Rica ederim.
O zaman seni şimdilik sahnedeki yerine alalım.
<laughs> Tamam. Teşekkürler.
Ve Büşra sahnedeki yerine geçerken rakibi Dilşah'ı podyuma davet ediyorum.
Büşra'nın her zaman tek takıldığını burada ispatlayayım mı?
İspatlasana.
Tamam, ispatlayalım.
İspatlasana.
Sen Büşra'nın avukatı mısın?
Yaptığın çok ayıp.
Kendi masken düştü bu arada.
Davranış çok ayıp bir davranış. Kendi masken düştü.
Kendi masken düştü bu arada.
Kendi masken düştü.
Ay.
Wow, samba da izledik senden yani. Dans eğitmenisin zaten.
Hı hı.
En sevdiğin dans ne? Hangi dans?
Samba dermiş.
Oryantal.
Oryantal. Zaten sambanın da biraz şeyleri değil mi?
<laughs> Çok farklı.
Farklı mı?
Samba'nın adımları çok
Adım atışları.
Daha sert.
farklı ya. Adımları şöyle bir şey şöyle yapıyorsun, böyle bir yan çeviriyorsun ayağını falan, çok
Adımları farklı ama bu kalçada hep bir oyun.
Evet.
zor.
Çok da sert.
Evet.
Ve ısınmadan yapılmaz.
Denediniz mi hiç Selin Hanım?
Çok.
Samba.
Aa, samba ile büyüdüm ben.
<laughs> Ya Selin Hanım ya.
Saf saf hepimiz bakıyoruz böyle her seferinde.
Gerçekten.
Ben 1,5 sene Brezilya'da yaşadım. Çok zor bir dans. Hakikaten çok zor.
Çok zor gerçekten.
O yüzden kızlar böyle ya bacakları şey gibi böyle.
Kaslı.
Evet, inanılmaz yani.
Evet. Ve mutlaka ısınması gereken bir dans. Yani ısınmadan yapılmaz.
Siz Brezilya'ya niye gittiniz? Bir eğitim amaçlı falan mı öyle bir kurs mu?
Yok, iş için gittim.
Ha, iş için gittiniz.
İş kurmak için gittim. 1,5 sene takıldım, sonra geri geldim.
Bahane iş oldu.
Çok güzeldi, harikaydı.
Çok güzel, ne kadar güzel, güzel olmaz.
İyi ki gittim.
Değişiklik her şeyden önce. Peki Dilşah'ın yorumlarına geçelim dilerseniz. Raşit Bey, o zaman sizinle başlayalım.
Başlayalım, başlayalım.
Brezilya'da da yaşamışsınız.
Karnavala çok uygun. Kostüm zaten karnaval işte kostüm. Mesela üstünde bir böyle bikini üstü de olabilirdi. Bu biraz fazla kapalı şey için, karnaval için. O tarz bir şey olsa daha iyi olabilirdi. Ayakkabılar okey. Gayet güzel bence.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Teşekkür ediyoruz Selin Hanım.
Aşkım hoş geldin.
Hoş buldum.
Ben de Brezilya'da 5 sene yaşadım. Niye güldünüz?
Hangi dönem?
Ne?
Belki aynı dönem oradaydık.
Olabilir. Ama ben işte orada festivallere pek gitmedim.
Olabilir değil mi? 2013-2015 arası benim.
Benim sosyetik arkadaşlarımla öyle hani biz vardı işte, onlar gitmiyorlardı.
Yok muydu? Ha.
Ben de onlarla gitmiyordum.
Ha, benim de öyle.
Öyle yani, evet.
O yüzden denk gelmemişizdir.
Biz yemekteydik, işte balık yedik, gezdik, et yedik.
Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Ben orada ne yedim biliyor musunuz? Karınca yedim. Ve şöyle bir şey. Orada bir tane böyle bir karınca cinsi var. Karıncanın poposu çok büyük. Yani çok enteresan.
Evet.
Karıncadan daha büyük. Hatta Brezilyalıların kökenin oradan geldiğine inanıyorlar. <laughs> Dünyanın en pahalı restoranlarından biri böyle bir tabak içinde bu kadarcık karınca geldi.
Midem bulandı.
Karıncaların boyutu ne kadar?
Bu kadar karıncanın boyu.
Şu kadar.
Onu böyle ağzına atıyorsun, böyle cips gibi yiyorsun.
Ay Raşit Bey, siz neler yaptınız Brezilya'da?
Ve yedim ben de onu.
Ay afiyet
Yani
Sağ
olsun.
o kadar güzel kızların olduğu karnavala
Bir de para verdiniz değil mi ona?
Hem de ne para.
gitmediniz. Ben anlayamadım ki bu nasıl bir Brezilya seyahati olmuş.
Yalnız bana karınca birisini hatırlattı.
Kime?
Kim?
Kalçası genişmiş ya biraz karıncaların.
<laughs> Evet, sende acaba var mı Brezilya kökenli?
Olmaz olur mu? Annem Brezilyalı.
São Paulo'lu annesi.
<laughs> Evet, annem São Paulo'lu. Bizde hep ırsın ya, anne tarafında komple.
Yukarı São Paulo'dan.
Evet.
Selin, siz içinden misiniz São Paulo'nun?
Biz São Paulo'nun merkezindeniz.
Merkezinden.
Okey, tamam.
Evet, biz merkezindeniz. O yüzden pek öyle şeylerle ilgilenmiyoruz.
Sağa gidiyorsun, dönüyorsun orada.
Ha.
<laughs>
<laughs> Aşkım keşke biraz takın olsaydı. Öncelikle onu söyleyeyim. İri iri takılar var ya böyle.
Aynen.
Hı hı.
Onlardan olsa. Göz makyajını çok beğendim.
Teşekkür ederim.
Çok şık olmuş. Böyle dudaklarını da taş falan bir şey yapıştırabilirdin. Çok da güzel olurdu. Onun dışında ben tepeden tırnağa çok beğendim. Ama böyle iri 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 ne o takıların adı böyle tahtalardan var ya.
Abanoz gibi bir şey mi?
İşte o tahtalar olsaydı çok güzel olurdu. Onun dışında her şey çok güzel. Fazla konuştum. Teşekkür ederim.
Peki teşekkür ediyoruz ve Bilge Hanım son olarak.
Ben teşekkür ederim.
Dilşah, ben sınırlı bir zamanda bunu bulmanı, bunu uygulamanı çok beğendim. 1,5-2 saatte yapılabilecek en iyi Rio Karnaval hali bu olurdu. Çünkü sınırlı imkanlarla.
Hakikaten de öyle.
İyi dans etmenin avantajını da kullanmışsın. Doğru bir seçim olmuş senin için. Hem renkli, tenine de yakışmış. Ben seni beğendim. Olmuşsun yani, evet.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Ay.
Peki teşekkür ediyoruz Bilge Hanım'a da. Evet Dilşah'cığım geldik kara kaplı deftere.
<laughs> Geldi kara kaplı.
Ajanlığa başlamışsın.
Ya aşandık demeyelim de.
Biraz ajanlık takibi
Casus.
<laughs>
almışsın, casusluk, evet doğru söylediniz, casus.
Aramızda casuslar olabilir.
Büşra'yı takibi almışsın, onlarla görüşüyor mu görüşmüyor mu bir bakmışsın. Sonra son noktayı koymuşsun, hayır dışlıyorlar demişsin değil mi? Tek takılıyor demişsin.
Evet. Evet.
Anlat bakalım bize.
Şimdi kırmızı takım daha kalabalıkken de hep ben iki grup olduklarını söylüyordum ve bunu inkar ediyorlardı.
Aha.
Ben de siz bir takım içerisinde iki ayrı takımsınız. Bunu kabul etmiyorlar. Ben de bugün bir başka odada dedim ki ben eğer ki Dilşah'sam İsot takımı maskesini düşürmeden asla bu yarışmadan gitmeyeceğim dedim. O yüzden çalışmalara başladım. Bugün hazırlandım. Ondan sonra işim bitti, yemek yemeye gittim yemekhaneye. Aa, bir baktım ki Büşra orada tek başına oturmuş yemek yiyor. Arkadaşları nerede?
Yalnız yemek yiyormuşum.
İşleri bitmiş, detayları bitmiş, arkada dışarıda duruyorlar, çay içiyorlar. Ama arkadaşları orada tek başına yemek yiyor. Her zaman da bunu yapıyorlar zaten. Büşra'yı dışlıyorlar ve inkar ediyorlar.
Çünkü arkadaşlar o sırada yemek yemiyordu.
Bak doğru söylemiyorsun.
Çünkü biz yemek yemedik.
Bak
Yani sen bunu ne zaman tek görmüşsen ben bilmiyorum nereden rüya mı görüyorsun, burada bir şeyler ispatlama çabasındasın ama boş bu şeyler.
Ben her zaman tek görüyorum.
Yani kendinle uğraşırsın, şeyle uğraşırsın, bizimle uğraşma artık, anladın mı?
Ben hiçbir zaman boş konuşan bir kız değilim.
sen çok boş konuşan bir kızsın.
Ben sana şimdi Büşra'nın her zaman tek takıldığını burada ispatlayayım mı?
Hadi
Ispatlasana.
Tamam, ispatlayalım.
ispatlasana.
Çektim. <laughs> Onaylı, delilli, ispatlı. Bana boş konuşuyorlar diyorsunuz. Diyorlar ya hani.
Nerede deliller?
Ispatlı. Çektim kameraya.
Şimdi verecek.
Kız tek başına duruyor.
Neyi çektin kameraya?
Yemekhanede tek başına yemek yiyor.
Ya ben anlamıyorum.
İyi de biz yemek yani bak dersin ki siz orada yemek yiyordunuz.
Biz yemek yemedik.
Büşra, sen Büşra burada yemek yiyordu. Siz de burada yemek yiyordunuz ya da siz de içeride yemek yiyordunuz deseydin burada okey söylerim.
Evet.
Ama biz bugün yemek yemedik güzelim. Biz bugün
Yemek konu.
Peki Büşra'ya bir söz verelim.
hazırlanmaktan yemek yemedik, çay içemedik.
Konunun esas muhatabı Büşra şu anda.
Dilşah'cığım, ilk hazırlanan bendim.
Bak izle, bak bak. Arkana dön.
Tamam da biz yemek yemedik ya.
Biz yemek yemedik yani.
Bir şey söyleyebilir miyim?
Nereden yiyelim yemek?
İlk ben hazırlandım. Direkt detay çektirmeye gittim. Orada da zaten hemen diyorlar yemek yemeye gidin. Ben de yemek yemeye gittim. Öbür kızlar bugün yemek yemediler. Ya <laughs> senin benimle derdin ne?
Durumu bir saniye bak, durumu şöyle özetleyeyim Büşra'cığım. Ben bugün hazır olmadığım halde Kübra yemek yiyor ve bir insan yalnız yemek yiyemez, iştahı kapanır. Ben o yüzden çektim sandalyeyi, hazırlığım bitmediği halde oturdum kızın yanında yemek yemesini bekledim.
Nereden nereye bağlıyor? Ne alakası var?
Takım olmak budur, arkadaşlık budur, dostluk budur.
Bakıcı mısın sen?
Bana biz takımız demeyin.
Yemek yemesini bekledim de bir bakıcı mısın sen? İkincisi, üçümüz de biz burada son dakikaya kadar kombinlerimiz hiçbirimizin tam değil. Herkes kendisiyle ilgileniyordu. O yüzden tek gidi ki sabah ben de tek başıma, kahvaltı ettim.
Hepinizin kombini de tamdı.
Beni de mi dışladılar o zaman?
Hayır, siz bu kızı hep dışlıyorsunuz.
Ne alaka?
Bu kız hep yalnız yemek yiyor.
Ya sen iyi misin ya?
Dilşah bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Evet.
Efendim?
Sen Büşra'nın Avukatı mısın?
Hayır, avukatı değilim. Benim anlatmak istediğim...
Nesisin sen Büşra? Ben anlamadım. Sen Büşra aynı takımda bile değilsin ya. Sana ne oluyor? Kız isterse tek başına yemek yer.
Evet. Hayır, benim burada...
Büşra sen şikayetçi misin orada tek başına yemek yediğin için?
Yok hayır, bu saatten sonra zaten.
Tamam o zaman sana ne oluyor?
Diyorlar ki biz ayrı bir takım değiliz, ayrı bir grup değiliz.
Hayır, sen sorun çıkarmaya çalışıyorsun.
Evet.
İnsanlar yalnız yemek yiyemez, iştah kapanır. Hangi insanlar bu? Nasıl böyle bir genelleme var?
Ben yemiyorum mesela.
Sen yemiyorsun, o çok hoşlanıyormuş mesela.
Evet.
Ben de bayılırım kendi başıma oburluk yapayım kimse görmeden.
Ben de bayılırım.
Ve bu davranış çok ayıp bir davranış.
Yaptığın çok ayıp. Kendi masken düştü.
Kendi masken düştü bu arada.
Kendi masken düştü.
Ben maske ihtiyacım yok. Ben her zaman olduğum gibiyim.
Şu yemek konusunu kapatın, zaten açım.
Peki kızlar, teşekkür ediyorum size. Ve Dilşah'ın yanına geliyorum. Peki o zaman Büşra'cığım seni de yanıma alayım. Bakalım birinci düellomuzun bir başka güzeli kim olacak? Hemen jüri değerlendirmemize geçelim. Evet Selin Hanım, sizinle başlayalım.
Tınınınım. Tınınınım. Efendim bugünkü ilk düellomun bir başka güzeli. Gene belli ettiğimi düşünüyorum. <laughs> Efendim bir dakika, hemen renk karışmasın. Dilo.
Ve Selin Hanım'ın oyu mavi takımdan Dilşah'a gidiyor.
Evet.
Raşit Bey buyurun.
Çok arada kaldım. Az önce yani Dilşah'ın bu manasız anlam veremediğim yalnız yemek yiyor şeyini yani duymamış ve de görmemiş kabul ediyorum. Çünkü beni çok etkiliyor şu anda ama burada bugün benim daha fazla beğendiğim kombin hangisi diye sorarsanız benim bir başka güzelim Büşra.
Oh, teşekkür ederim.
Ve Raşit Bey'in oyu kırmızı takımdan Büşra'ya gitti. Son karar anı size kaldı. Bige Hanım bir mavi bir kırmızı çıktı jürimizden. Acaba sizin kararınız ne olacak bu düelloda bir başka güzel kim?
Bu düelloda benim bir başka güzelim Dilşah.
Teşekkür ederim.
Bige Hanım'ın oyu mavi takımdan Dilşah'a gidiyor ve günün ilk düellosunun altın kazanan takımı Dilşah. Bu altını sana veriyorum ve mavi takım olmuş oluyor. Şu anda mavi takım 1, kırmızı takım 0 olarak güne başladılar. Büşra'cığım teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Sizi yerlerinize alabiliriz.